Merhaba sevgili seyirciler. Bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz tarikatlar. Acaba İslam'da tarikat diye bir şey var mı? Tarikatlarda Kur'an'a aykırı olan ne var? Tarikatların bu kadar çok gündeme gelmesinin sebebi ne olabilir? Neden tarikatlarda taciz ve tecavüz olayları çok fazla oluyor? Oysa tarikatlar nefis terbiyesinin yapıldığı, bir lokma bir hırka yaşantıların olduğu, insanların nefislerini eğitmek ve onları iyi bir Müslüman yapmak için açılmamışlar mıydı? Neden böyle oluyor? Bunun sebepleri nelerdir? Bu hususta ne tür yaklaşımlar ve görüşler vardır? Onlara değineceğim. Şimdi tarikatların başlıca dört açıdan Kur'an'a aykırı olduğunu düşünüyorum. Bu sayacağım dört şey açıkça Kur'an'a aykırıdır ve Kur'an'daki ayetlere terstir. Ve fakat bunlar tarikatlarda alenen yaşanıyor ve sürüp gidiyor. Ve onlar İslam'a hizmet ettiklerini, iyi Müslümanlar yetiştirdiklerini düşünüyorlar. Bir, tarikatlarda gassilin elindeki meyyit gibi şeyhe teslim olmak vardır. Bu Kur'an'a taban tabana zıttır. Çünkü Kur'an'a göre hiç kimseye gassilin elindeki meyyit gibi teslim olunamaz. Gassilin elindeki meyyit yani ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi. Nereye çevirse oraya dönen tıpkı bir ölü gibi. Ölünün ölü yıkayıcıya teslim olması gibi şeyhe teslim olacaksın derler. İlk girişte bunu söylerler.
Yoksa derler, nefsini yenmeyi öğrenemezsin. Seyri sülûkta ilerleyemezsin. Yani tarikat yolunda ileri mertebelere gelemezsin. Eğer tarikat yolunda ileri mertebelere gelmek istiyorsan birinci şart şeyhe gassilin elindeki meyyit gibi, ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi tam anlamıyla teslim olacaksın derler. Oysa Kur'an-ı Kerim'de peygambere biat etmek mesela şartlıdır. Özellikle Mümtehine suresinin girişinde bunu görürüz. Peygamberimiz Mekke'ye geldiği zaman Mekke'nin ileri gelenlerinden, kadınlardan, erkeklerden biat almıştır. Ve onlar peygambere biat ederken 5 şey üzerine biat etmişlerdir. Öldürmeyeceğiz, çalmayacağız, hırsızlık yapmayacağız, yalan söylemeyeceğiz, yoksulluk korkusuyla çocuklarımızı diri diri gömmeyeceğiz ve maruf olan, yani akla ve vicdana uyan konularda sana uyacağız diye biat etmiştir. Sonra peygamber başka yerlerden de sahabelerden biat alırken, yani kendisine uyma, tabi olma söz alırken hep şartlı biat etmiştir. Marufta itaat üzerine. Yani akla uygun, mantığa uygun, vicdana uygun, temel insanlık değerlerine uygun olan konularda bize bir şey söylersen uyarız. Ama söylediğim bu şey marufa uymazsa o zaman biz de sana uymayız anlamına gelir. Yani peygamberin şahsına biat yoktur. İlkelere biat vardır. O ilkelere uyduğu sürece ona uyulur. Sadece peygamber değil, Kur'an'a göre Allah da böyledir. Mesela Hud suresinde benim Rabbim sırat-ı mustakim üzeredir buyurur. Keza başka bir ayette de Allah rahmeti üzerine farz kılmıştır diye buyurulur. Bunlar gösteriyor ki Allah bile merhamete, doğruluğa ve dürüstlüğe uyacağına söz veriyor. Bunlara uygun emirler geldiği zaman beni dinleyin diyor. Yoksa beni de dinlemeyebilirsiniz diyor. Buna Mutezile kelamında, İslam tarihinde aslah doktrini denir. Yani Allah adalete, iyiliğe, merhamete, doğruluğa uygun emirler vermek zorundadır. Eğer bu tür emirler vermezse adalete aykırı, insanlığın iyi bildiği şeylere, doğru bildiği evrensel değerlere aykırı şeyler söylerse ya o Allah'tan değildir ya da uydurmadır. Çünkü bu zorunluluk bizim ona yüklediğimiz bir zorunluluk değil. Allah'ın kendi kendine ben adalete uyacağım, merhamete uyacağım, doğruluğa, dürüstlüğe, sırat-ı mustakime uyacağım dediği ayetler var. Bu ayetlere dayanarak işte Mutezile düşünürleri ahlak doktrini çıkarmışlardır. Adaletin Allah üzerine vacip olması denir buna. Dolayısıyla İslamiyet'te ilkeli Allah ve ilkeli peygamber söz konusudur. Allah da ilkelere uyar, peygamber de ilkelere uyar. Bizi de bu ilkelere uymaya çağırır. Doğrusu hepimiz birden ilkelere uyarız. Şahıslara uymak söz konusu değildir. Şimdi tarikatlarda gasselin elindeki meyyit ilkesi bu anlattığıma taban tabana zıt. Şeyhin kendisine teslim oluyorsunuz. O sizin ne tarafa çevirirse o tarafa dönüyorsunuz ve o sizin nefsinizi eğiteceğini söylüyor. Kendisine şartlı teslimiyet söz konusu olduğunda. Bu bir defa açıkça Kur'an'a aykırıdır. İkincisi, tarikatlarda şeyhler Allah ile kul arasında aracı kabul ediliyor. Ve şeyhlerin hemen hemen hepsi putlaştırılıyor. Bu da Kur'an'a apaçık bir şekilde terstir. Çünkü peygamber bile İslamiyet'te Allah ile aramızda bir aracı değildir. Sadece bir elçidir. Peygambere Kur'an-ı Kerim'de şöyle denilir. Biz seni insanlar üzerinde zorba, musaytır yapmadık. Biz seni insanlar üzerinde bekçi, hafiz yapmadık. Biz seni insanlar üzerinde vekil yapmadık. Peygamber bizim vekilimiz değildir. Yani bizim adımıza, bizim dertlerimizi Allah'a ulaştıran, kıyamet gününde cennete girecekken veya cehenneme girecekken bize şefaatçi olan, cennete ve cehenneme girmemizde söz sahibi olan birisi değildir. Yani vekil değildir. Aracı değildir, şefaatçi değildir. Ama tarikatların birçoğunda şeyhler aracıdır, vekildir, şefaatçidir. Müritlerini kendisiyle beraber cehennemden kurtararak cennete götürecektir. Hatta şeyhlerin birçoğunun elini öpen, ayağını öpen, onun yüzünden feyz alan, gözlerine bakan cennetli olacaktır. Hatta cennetin kapısına girildiğinde Nakşibendi tarikatının Halidiye koluna mensup olduğumuz söylendiği takdirde cennetin bütün kapıları onlara açılacaktır diye söylüyorlar. Bunların hepsi Kur'an'a aykırı.
Kur'an dışıdır. Bu açılardan baktığın zaman Kur'an-ı Kerim'le ilkeleri ortaya koyduğumuzda bu saydığım hususlardan dolayı tarikatların Kur'an dışı kaldığını, hatta dinden çıktığını bu konularda söyleyebiliriz. Üçüncüsü de tarikatlarda bir lokma bir hırka deyip lüks hayat yaşıyorlar. Bir taraftan diyorlar ki bir lokma bir hırka yaşayacağız. Öbür taraftan neredeyse havuzu villada oturmayan, geniş arazileri, tarlaları, villaları, paraları olmayan şey neredeyse yok gibi. Hayatlarına, yaşantılarına şöyle baktığınız zaman hiç de bir lokma, bir hırka yaşamadıklarını, bunu müritlerini ve etrafındaki insanlara kandırmak için kullandıklarını görüyoruz. Peygamber evet bir lokma, bir hırka yaşamıştır. Buradaki bir lokma ve bir hırka temsilidir. Yani ihtiyacı kadar olanla yaşayıp ihtiyaçtan fazlasını infak etmektir. Kur'an'ın emri budur. Bütün Müslümanların böyle olması, bu şekilde yaşaması gerekir. Eğer bir sermaye biriktirilecekse hep beraber ortak olarak biriktirilir ve o sermayeden dolayı bir kazanç sağlanırsa bu yine tek bir kişiye değil herkese aktarılır. Şimdi tarikatlar her biri bir şirkete, tarikat şeyhlerinin her biri de bir şirket CEO'suna dönüşmüş vaziyettedir. Oysa İslam tarihine baktığımızda bir lokma bir hırka felsefesinin Emevi şatafatına, dünyevileşmesine ve servet biriktirmesine bir protesto, tepki olarak doğmuştur. Bir lokma bir hırka yaşayan sufiler yok mudur? İslam tarihinde vardır. Onları da aynı kefeye koymuyoruz. Yani bütün tarikatları ve tasavvufu genelleme yaparak, kategorize ederek hepsi tecavüzcüdür, hepsi Kur'an dışıdır demiyoruz. Kur'an'a uyanlar vardır. Tarih boyunca mesela Hoca Ahmet Yesevi Anadolu'ya Sufiliği getiren zattır. Tasavvufun gerçek ruhuna uygun bir lokma, bir hırka felsefesiyle yaşamıştır. Keza Yunus Emre bir sufidir. Hacı Bektaş Veli bir sufidir. Şeyh Bedrettin bir sufidir. Börklüce Mustafa bir sufidir. Hallacı Mansur bir sufidir. Bunların çoğu dar ağaçlarında sultanlar tarafından asılmıştır. Ama tasavvufu gerçek anlamıyla İslam'ın özüne, ruhuna uygun bir şekilde bunlar yaşamıştır. Onu kullananlar ve onun şarlatanlığını yapanlar değil. Zaten İslam tarihiyle beraber tüm insanlık tarihine baktığımızda her şeyin bir gerçeği ve her şeyin bir sahtesi olduğunu görürüz. Mesela bir gerçek bilim adamı vardır. Bir de sahte, şarlatan bilim adamları var.
Bir gerçek hukukçular vardır. Bir de sahte hukukçular, o işin şarlatanlığını yapanlar vardır. Gerçek hocalar vardır, sahte hocalar vardır. Gerçekten millete hizmet etmek isteyen siyasetçiler vardır. Siyaseti para ve menfaat kazanmaya dönüştüren ve işin şarlatanlığını yapan sahte olanları da vardır. Gerçekten solcu olan, gerçekten sosyalizmin ruhuna uygun yaşayanlar vardır. Bir de adı solcu olan sahte solcular vardır. Gerçekten Atatürkçü olanlar vardır, Cumhuriyetçi olanlar vardır. Fakat onu istismar edip onu para ve servet kazanma ve kullanma amacıyla onun şarlatanlığını yapan sahte Atatürkçüler vardır. Yani her şeyin bir gerçeği, her şeyin bir sahtesi vardır. Bir sahte din vardır, bir gerçek İslam vardır. Bir sahte peygamberler vardır, gerçek peygamberler vardır. Sahte sufiler vardır ve gerçek peygamberler vardır. Bu böyledir. Genelleme yapmak ve kategorizede bulunmak bu açıdan yanlış olmaktadır. Sonuncu olarak da bu tarikatların birçoğunda yine burada gördüğünüz gibi birçoğunda diyorum. Hepsini aynı kefeye koyarak dümdüz etmiyorum. Biraz evvel söylediğim gibi tarikatların birçoğu gerçeğini yaşamıyor. Allah'a şirk koşuyor. Kendisi bir taraftan bir lokma bir hırka diyor, lüks hayat yaşıyor. Diğer taraftan putlaştırılırcasına şeyhler göklere çıkarılıyor. Diğer taraftan gassilin elindeki meyyit gibi tarikatlara öylesine teslim olunuyor ki insanlar tarikatların bir gerçek ilim ve irfan yuvası olmaktan artık tamamen çıktığını düşünüyor. Şimdi bu açıdan bakıldığında ben tarikatların yöntem itibarıyla, köken itibarıyla İran ve Hindistan kökenli bozulmuş ve yozlaşmış yoga mantığından hareketle İslam dünyasına girdiğini düşünüyorum. Yani uyguladıkları yöntemler, yani insanın iç dünyasının düzeltilmesi iddiası ve fakat bunun hiç yanına yaklaşmayan yöntemler uygulaması Hindistan'daki birçok Hindu tarikatında çok fazladır. Yöntem olarak buradan alınmadır. Hindistan ve İran üzerinden İslam dünyasına girmiş bir takım oluşumlardır. Köken itibariyle oradan geldiğini söyleyebiliriz. Evet, neyse, şimdi son olarak, dördüncü olarak da Tarikatların Kur'an'a aykırı dört yönünden bahsediyorum. Dördüncü olarak da şeyh, efendi, veli, seyit gibi isimler adı altında ayrıcalıklı, imtiyazlı bir sınıf yaratmalarıdır. Bu da İslamiyet'e aykırıdır. Çünkü peygamber ümmidir. Herhangi bir din adamı sınıfına mensup değildir. Peygamber olmasına rağmen hiçbir ayrıcalık kullanmaz. Diğer insanlar neyse o da onlar gibidir. Üstünlük ancak takva iledir. Geri kalan bütün alanlarda müminler birbirine eşittir. Bu tarikat şeyhleri ne yapıyorlar? Biz diyorlar Seyit soyundan geliyoruz. Peygamber soyundan geliyoruz. Ali soyundan geliyoruz. Ebu Bekir'in soyundan geliyoruz. Soy olarak biz farklıyız. O nedenle kendilerine çeşitli isimler veriyorlar. Dede diyorlar, baba diyorlar, seyit diyorlar, pir diyorlar, veli diyorlar, efendi diyorlar, şeyh diyorlar, şıh diyorlar. Bu eski Yahudilikte de vardı. Musa'nın ve Harun'dan soyundan gelenler kutsal bir ayrıcalığa sahipti. Bunlara Nevi'im deniyordu. Yani peygamberlerin soyundan gelenler. Onlar da onu Sasanilerden almıştı. Onlarda da kutsal aileler vardı. O soydan gelen Sasani soyu vardı. Onlar da onu Hint kast sisteminden almıştı. Hint kast sisteminin en üstünde bulunan Brahmanlar din adamları soyuydu. Farklı bir kan taşıyorlardı. Oraya bizim girmemiz mümkün değildi. Allah onları ayrıca yaratmıştı. Koyu bir dinsel sınıfsallık vardı kast sisteminde. İşte onlar değişe değişe önce İran'a, daha sonra Araplara, en sonunda Avrupa'ya, İngiltere'ye gitmişti. Avrupa'daki burjuvazi sınıfsallığı da kökenli, dinsel kökeni Hindistan'daki kast sistemine dayanmaktadır. İslamiyet'te böyle bir sınıfsallık yoktur. Bütün insanlar Allah'ın önünde eşittir. Üstünlük ancak takva ile. Peygamberimiz bir din adamı değildir. Hiçbir peygamber din adamlığı yapmamıştır. Din adamlığına özgü bir ünvan kullanmamıştır. Din adamlığına özgü bir elbise giymemiştir. Din adamlığına özgü bir ayrıcalık, imtiyaz toplumda yaşamamıştır. Ama bu şeylere bakıyoruz. Mesela Osmanlı zamanında bu şeyh soyuna mensup olanlar, tarikat efendileri, şeyhleri, pirleri, birçoğu seyitleri askere gitmezlerdi. Vergi vermezlerdi. Onlara özel ayrıcalıklar tanınırdı. Çalışmadan tekke ve zaviye köşelerinde pinekleyerek başkasının getirdiği hediyelere, başkasının sırtından geçinirler.
Onlara ayrıcalık verilirdi. Onların çalışmasına, bizim gibi ter dökmesine, geçinmeye, ev geçindirmeye çalışmasına gerek yoktu. Peygamber soyundan gelenlere hala Anadolu'da seyitler deniyor. Onlara vatandaş hediyeler gönderiyor, yoğurtlar gönderiyor. Evine hediyelere boğuluyor. Siz çalışmayın, peygamber soyusunuz, biz size bakarız gibi varını yoğunu onların uğruna harcıyor. Bunların tamamı İslamiyet'in kaldırdığı şeylerdir. Kur'an'a taban tabana zıttır ve fakat hepsi, saydığım dört meselenin hepsi de tarikatlarda yoğun bir şekilde işlenmektedir. İşte bu açılardan tarikatlar Kur'an'a uygun hareket etmemektedirler. Bu soyduğum dört konuda dinden çıkmış vaziyettedirler. Bir Müslümanın iyi bir Müslüman olması için tarikatlara gitmesine, bir şeyhe bağlanmasına gerek yoktur. Herkes kendi evinde ailesiyle çok iyi bir Müslüman olabilir. İyilik yaparak, infak ederek, okuyarak, kendini geliştirerek, bilgilendirerek, insanlara yardım ederek, iyimser olarak kendi ailesini ve kendisini donatarak, komşularıyla iyi geçinerek, alın teriyle ve emeğiyle yaşayarak, kimsenin kul hakkını yemeden de iyi bir Müslüman olunabilir. O nedenle tarikatlara gitmeye, oradaki istismar yuvalarından uzak durmaya önem vermek lazım. Benim tavsiyem budur. Sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona erdi. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.